En İyisi Gezmek programında Nevşehir'deyim. Şu kapının güzelliğine ve özelliğine bir bakar mısınız? Gelen buradan belli oluyor. Şu zilden bakın. Zaten anahtar da tarihi bir anahtar değerli dostlar. Anahtarı da üstünde bırakmışlar. Şimdi değişik tabii anahtar. Çözemedim olayı. Çözdüğüm tek şey var şu. Açtınız ya. Bak vuruyor, birisinin geldiği belli oluyor. Şu da şöyle kapandı. Bildiğimiz işler değil. Şu otelde kalıyordum. Güzel de bir otel. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Tam oradan bakıyordum. Abla bunları getirdi buraya çıkarttı. Oradan seslendim. Abla hayırlı sabahlar. Sabah-ı şeriflerin hayrola dedim. Sağ olasın dedi. Kimlerdensin dedi. Kimleri tanıyorsun diyecektim ama benim bu tarafta sülaleden kimse yok işin açıkçası. Ama bir hemşerimiz var. Bir kıymetli devlet büyüğümüz var. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, Vekili, aynı zamanda da Vali Yardımcımız Hüseyin Çam Beyefendi var. Dedik ki bir Nevşehir'i gezelim. Gezdik, gördük.
Ne güzel.
Ne demişler? Üzümün kurusu, insanın durusu. İsim ne anneciğim?
Evet, evet. Bilgin.
Bilgin.
Diller bilgin.
Bilgin misin peki?
Evet, bilgin.
Üzüm konusunda bilgin misin abla?
Evet. Bunları biz seriyoruz. Böyle uzun bir şey yapıyoruz. Bunları kurutuyoruz. O 15 gün duruyor dağda, bağda.
Tamam. Evet.
Onlar kuruyup eve götürüyoruz. Ayıtlıyoruz. Böyle yiyoruz, satıyoruz.
Eyvallah. Kaça gidiyor bunun kurusu?
Vallahi bu sene bilmiyorum kaça gidiyor.
Bu kadar mı çıktı?
Bu başka yani, bu da bağlarımız çoktu bizim.
Eyvallah.
Yani üzüm bağlar. Bunlar yemedik, ben kuruttum yabana gitmesin diye.
Eyvallah. Yabana gitmesin dedin.
Hah, yabana gitmesin, böyle kuruttum bunları.
Eyvallah. Bilgin anne gel bakayım, sen yani dünyadayken cennette yaşıyorsun.
Evet.
Bura kaç yıllık bir ev?
Selanik'ten kaç yıllık ev çok. Sonradan bunlar yapıldı. Hep taştı bunlar.
Taştı bunlar.
Taştı sonradan yani şey döküp yap.
Sen kendini sen bu eve mi gelin geldin?
Evet.
Eyvallah. Enişte
Enişte de o da akrabamız. Yani beyim de akraba.
yaşıyor mu?
İşte yaşamıyor, vefat etti.
Vefat etti.
Vefat etti.
Senin bura <laughs> plaka İstanbul değerli dostlar. Şurada fırınım var.
Orada fırını var.
Vallahi yok yok bak semaver var. Abi fırın var burada.
Semaveri yakıyoruz, çayımızı içiyoruz.
Şurada depo var. Nereden yakıyorduk bunu?
Dur buradan yakayım.
Yak bakalım. <laughs> Abi ne güzel ya. Hayat güzel. Vallahi billahi ya. Bak şeylere bak, odunlara bak abi. Taş ev ya. Yani oho oho daldım ha bir taş eve gel. Şuraya bak abi. İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de yanın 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 durun abi. Gel abi Nevşehir'e, gel Kapadokya'ya, gel Ürgüp'e, gel Göreme'ye, gel Derinkuyu'ya abi. Serin serin serin. Harun senindir aslında burası yerin abi. Şuraya bak abi, serin abi, hiç terlemiyorsun abi. Oh maşallah abi. Bura Bilgin annemin deposu. Odun deposu.
Her taraf böyle. Allah vermiş güzel ülkemize, güzel memleketimize. Tabii turizm açısından da çok önemli. Türkiye'nin en fazla, yani diyoruz işte Muğla, Fethiye, Marmaris, Alanya, Antalya falan diyoruz ama en fazla turistin geldiği yerde Nevşehir, Kapadokya bölümü.
Evet.
Nereye gidecek?
Odalarımı, kaya odamızı gör.
Kaya oda mı var burada?
Evet, buyur.
Allah Allah. Bak rutin, yani karşıdaki otelde kalmıştık. <laughs> Oradan gördük Allah'ın hikmeti. <laughs> Anneme bak ne yazmış. Dikkat alçak tavan, başınızı vurmayın. <laughs> Ondan sonra, aa, aa, aa.
Yazın çok soğuk, kışın çok sıcak.
Nasıl?
Yazın çok buz gibi, klima var zannediyorum. Ama kışın sıcacık.
Ya anne, bilgin anne, burada adam yatar ya.
Tek soba yakıyoruz. Yatıyoruz.
Vallahi billahi keyfe bak abi. Akşam burada kalsaydık daha iyiymiş be.
Buyurun gelin.
Vallahi billahi ya. Allah Allah. Şunlar ardiye mi?
Onlar dolap.
İçeride
İçeride eşya koyuyor.
eşyalar var. Abi ne güzel ya.
Buradan kapı, bir tarafta şey kaya var gene. Gene de var.
Allah Allah. Ne güzel de yapmış. Burada mı istirahat ediyorsunuz?
Evet.
Gelen misafirleri burada ağırlıyorsun.
Misafirler burada.
Ama sen bunu kiraya falan vermiyorsun değil mi? Gelen olursa.
Yok, çay. Akrabamıza dışarıda semaveri yakıp çayımız için.
Enişte mi?
Evet.
Allah Allah.
Bak gençliğimiz bu.
Mekanı cennet olsun. Bu da gençliğiniz mi? Vay be.
1965'te.
65'in resmi mi o?
Evet.
Vay vay vay. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Bak şurada ne güzel böyle bir takı yapmış.
Arıyor. 8 tane torunum var.
Torunlar mı?
3 tane gelinim var. Bir damadım var.
Vallahi böyle bir evde kim yaşamak istemez değerli dostlar. Ama Kapadokya'nın bölgesinin %80'i köylülerimiz, yerli halkımız, buranın gerçek sahipleri zaten bu tür evlerde yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Biz denk geldi buraya girdik.
Evet, evet. Evet. Ne mutlu.
Kaldığımız otelin karşısıydı diyoruz. Güle güle otur anne.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağlık bul inşallah, sıhhat bul inşallah.
Bekleriz. Daha da o tarafta var. Gel.
Orada da mı oda var? Eyvallah bak ne güzel ya. Burada da var bir oda.
Şuna geçebilirsin.
Ya, aa, oradan da geçiyor. Burada mutfağın mı?
Burası işte böyle köy mutfağı.
<laughs> Abi hayat bu ya. Vallahi billahi hayat bu ya.
Çamaşır çalışır işte.
Şu güzelliğe bakar mısınız değerli dostlar? Her şey var ya. Ya şimdi şurada insan nasıl yatmaz ya?
Bak
Allah Allah. Şuraya bak abi ya. Ha, burada da <laughs> bura var ya 3+1 değerli dostlar.
burada da var. Yüklü.
Kayanın içinde 3+1 vallahi billahi.
Burada eşyalar.
Alçak tavan dikkat.
Aman dikkat edin.
Aman abi. Evet burada eşyalar var ardiye.
Eşya ne istersen.
Burada da yatılır tabii canım.
Çocuklar yazın yatıyor. Başını.
Şuraya bak ya. Allah Allah.
Ne güzel ya.
Hep kaya kaya kupkuru, hiçbir şey nemi yok.
Tabii tabii ya.
Nem yok.
Annem güle güle otur inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Öyle tesadüf denk geldi.
Kısmet.
Dediğim gibi kaldığımız mekanın karşısında ablam üzümleri oradan görünce bahçeye daldık.
Onlar da akrabamız.
Bahçede de tabii biberler var, domatesler var, fasulyeler var.
Biber de yiyebilirsiniz.
Yok yok. Şimdi o görüntüleri de Murat ekrana getirecek. Evet, 3+1 klasik bir Kapadokya evi, Ürgüp evi. Mustafa Paşa mı burası?
Mustafa Paşa.
Mustafa Paşa evi diyoruz. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Bahçeli Köyü'nde yolculuğumuza devam ediyoruz. Bizim haricimizde de yolculuğuna devam edenler var. Gördüğünüz gibi atlara binmişler. Atlarla tabii Nevşehir, atlar diyarı. Bahçeli Köyü'nde böyle bir tur. Bahçeli'yi tur atıyorlar efendim. Atlarla. Erik değerli dostlar. Kasalar erik doğru. Şöyle eriği kesmişler gördüğünüz gibi. Erikler kesilmiş. Erikler nereden geliyor? Tokat. Afyon'dan. Devam et kardeş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.